Baba duvar çatlıyor.
Durun, herkes yan yana gelsin. Uzaklaşmayın birbirinizden, yan yana gelin. Ses bu taraftan geliyor. Ses bu taraftan geliyor.
Baba o taraftan geliyor.
Nereden geliyor?
Baba bu taraftan geliyor baba.
Hayır, buradan gelmiyor ses.
Baba o taraftan geliyor. Ha baba şu arabanın arkasında bir şey var.
Hangi arabanın?
Bak şu beyaz.
Nisa hangi arabanın arkasında?
Şu grili beyaz bir şey.
Durun bir saniye bakacağım.
Baba duvar çatlıyor.
Ne oldu?
Baba duvar çatlıyor. Baba Nisa nerede?
Nereye çatladı? Ne?
Nisa yok.
Nisa nerede?
Nisa nerede?
Nisa neredesin?
Nisa yok.
O Nisa kayboldu.
Nisa nerede?
Melisa, Nisa kayboldu. Nisa burada mısın? Şu arabanın tarafa.
Baba Nisa.
Şu arabanın bu tarafa. Melisa arabanın arkasına bak.
Baba yok.
Nisa yok.
Baba Nisa nerede?
Allah'ım ya Rabbim, yürü bakalım yürü. Ne tarafa gitmiş olabilir?
Nereye gitti ki?
O burada koca AVM'de nerede bulacağız? Aa, AVM mağazalara mı gitti?
Ay.
Yok ya, hayır, bu duvar çatladı. Duvar çatladı, içine girdi. Aa, duvar çatladı, içeri girdi. Bir şey kaçırdı mı Nisa'yı? Yürü bulacağız, yürü.
Nereye?
Bu tarafa gidelim, bu tarafa.
Oraya bakalım bakalım.
Yürü koş. Melisa, Nisa hiçbir yerde yok.
Baba ya ne?
Hiçbir yerde yok. Nerede gördün mü?
Baba giriş nerede?
Sen de mi bulamadın?
Evet.
Ha, girişi mi? Buranın girişi. Buranın girişi öbür tarafta mı? Yürü.
Evet yazıyor.
Yürü şu tarafa bakalım.
Baba meydan girişi diyor.
Neresi?
Bak.
Aa, meydan girişi. Bura mı acaba?
Buradan mı?
Bilmiyorum ki, Nisa buradan mı girdi?
Baba nerede?
Bu tarafta yok Nisa, bu tarafta yok Melisa.
Aşağıda mı?
Buradan görebilir miyiz?
Ay baba çok yüksek.
Dur şuradan bakalım. Yok yok, buradan bakacağız, gel gel.
Yüksek.
Ah.
Aa baba her yer gözüküyor.
O tarafta yok. Hayır hayır. O tarafa kadar görebiliyoruz. O tarafta yok.
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapacağız. Nerede olabilir? Bu tarafta yok. Bu tarafta yok.
Baba, baba dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Ne oldu?
Baba bir dakika.
Ne oldu?
Baba Nisan sesini duyuyorum gel.
Nisa'nın sesini duyuyor.
Evet.
Oh!
O ses buradan geliyor.
Buradan geldi.
Baba gel. Baba bilmiyorum.
Burada olabilir mi? Oh, Nisa yoktu burada.
Baba acaba bunun içinden girdi.
Hayır ya, burada değil. Oh.
Bak insan sandım.
Melisa.
Baba şuna.
Yok ya Nisa.
Baba gene ses gelmeye başladı.
Nisa'yı kaçırıp buraya mı getirdi? Yok yok, Nisa'yı kaçırıp buraya getirmiş olamaz.
Baba baksana ne değişik.
Yok, çok değişik. Oh, Nisa burada mısın? Yok yok, burada yok. Merdivenden çıkmış. Melisa merdivenden mi çıktı yoksa?
Vay.
Oh, bir saniye.
Bu ses geliyor.
Yukarıdan geliyor. Gel arka kapıdan girelim buraya. Ne oldu?
Baba bu gizli yerekten yer buradan çıkıyor.
Buradan mı? Aa, buradan deneyeceğiz.
Evet. Evet.
Nisa'yı kaybettik. Nisa neredesin? Aa, asansörler. Aa, Nisa asansörler. Akıl edemedik. Biz akıl edemedik ya. Hangisini bileceğiz? Ne oldu?
Baba burası da çatlıyor.
Çatlıyor mu?
Evet.
Neresi?
Baksana.
O Melisa. Melisa çatlıyor. Çabuk, asansör geldi mi? Bin bin. Çabuk çabuk, duvar çatlıyor. Gir içeri. Girdik. Kapıyı ört, kapıyı ört.
En aşağıya indik.
Melisa nereye çıktık?
22, 23 bir şeyler var.
Ya biz başa geldiğimiz yere çıktık.
Baba bu tarafa bakalım.
Tamam bakıyoruz.
Hadi gel. Baba bak 25 D var.
Geldim geldim. 25.
Biz hangi yere araba koyduk biz?
Ya bilmiyorum. Aa, asansör bizi Nisa'ya getirdi.
Unuttum deme sakın.
Asansör bizi Nisa'ya getirdi Melisa. Biz niye bunu düşünemedik?
Evet.
Buraya geldiysek Nisa da burada bir yerde.
Evet.
Hadi. Nerede bu Nisa?
Araba geliyor.
Hayır. Yok yok. Melisa.
Ha? Yok baba nerede?
Aa, bu tarafta yok. Allah'ım ya Rabbim ya, aklımı kaçıracağım.
Baba biz arabayı nereye koyduk?
Nisa'yı kaybettik. Arabayı nereye koyduk? Arabayı bu tarafa bir yere koyduk. Hayır hayır.
Hatırlıyor musun numarasını?
Hayır buraya buraya. Buraya koyduk buraya.
Baba ne?
Buraya koyduk.
Baba yok ya oradaydı.
Hayır buraya koyduk. Melisa buraya koyduk ya.
Koymadık mı? Araba nerede o zaman?
İleride. İleride ileride. Ha şurada şurada. Ha Nisa da orada herhalde.
Ne?
Nisa arabanın üstünde mi? Yok ya, arabanın üstünde cam açık.
Yok baba Allah.
Nisa sandım.
Bak burada bir şey var.
Nisa olabilir mi?
Bilmiyorum bakalım mı?
Hadi bakalım yürü.
Baba gel.
Nerede? Tam olarak nerede?
Baba şurada bir şey gördüm.
Nerede gördün?
Şurada bak şu arabanın arkasında.
Hadi bakalım. Ay inşallah Nisa'dır.
Baba bir şey kalktı sanki oradan.
Ya manzaranın içinde yok. Asansör bizi garip bir şekilde buraya getirdi.
Evet.
O asansörde bir şey var. Bizi buraya boşuna getirmez Melisa.
Evet baba yani böyle kat yoktu ki.
Hah. Ha yok.
Bitmiş ya. Baba yanlış görmüş.
Aa, ne yaptın Melisa ya? Vakit kaybettik boşuna.
Evet.
Yürü boşuna geldik.
Baba dur.
Ne oldu? Ne oldu?
Dur.
Ne oldu ya?
Bir dakika. Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Baba o taraftan.
Bu taraftan mı?
Baba gel.
İnşallah bu sefer Nisa'dır.
Baba oradan bir ses geliyordu.
Nereden geliyordu ya?
Oradan. Buralardan bir yerden geliyordu.
Ya bulalım artık şu Nisa'yı.
Ya baba bilmem nereye gitti ya bu kız.
Bilmiyorum ki. Nisa. Nisa sesimi duyuyor musun?
Acaba baba öyle arabanın içine girdi bize bir şaka mı yaptı?
Arabayı bulamıyoruz ki. Arabayı da kaybettik. Bu asansör bizi yanlış yere mi getirdi?
Baba arabayı kaybettik mi?
Ne oldu? Bilmiyorum ki araba nerede?
Numarasını mı unuttun?
Araba C16 idi. Burası kaç?
Baba C25.
C25. Aa yaklaşmışız. C25 yaklaşmışız.
Baba 30'lara gidiyor burası.
Melisa. Yok burada. Burada nerede ya?
Üf ya.
Melisa. Ya Nisa yok.
Baba C16 değildi.
Araba yok. Hiçbiri yok. Kayıp. Hiçbirini bulamıyoruz.
Baba ya.
Ah dur. Melisa.
Heh.
Aa bu ne?
Ne oldu nene?
O ne? Aa Melisa görüyor musun?
Baba duvar çatlıyor.
Duvar çatlıyor.
Baba gel o çatlağa gidelim. Belki Nisa'yı buluruz.
Doğru söylüyorsun. Bu çatlakta bir şey var Melisa.
Baba evet.
Bu çatlağa yaklaşıp bekleyeceğim.
Burada bir şey var. Burada bir şey.
Ha, burada, tam burada, tam burada her şey burada olmuştu.
Evet nerede olabilir?
Tam her şey burada olmuştu. Ay ne oldu?
Baba.
Ya sen nerede çıktın?
Baba ben sizi arıyordum.
Ben de seni arıyordum. Ya sen
Baba bir yere gitmiştim ben.
Baba yer yarılmış, içine girmiş.
çatlayan yerden mi düştün?
Evet baba. Baba böyle her yer çatlak.
Sonra her yerde böyle simsiyah, her yer böyle çatlak gibiydi.
Evet. Ya biz de seni arıyoruz Melisa'yla sabahtan beri. Elimi tutacaksın.
Baba yer yarılmış içine girmiş.
Yer yarıldı içine girdi diye boşuna dememişler. Gel gel. Elimi tutuyorsun.
Baba.
Evet, alışveriş merkezini gezeceğiz ama elimi tutacaksın ve bırakmayacaksın, tamam mı?
Baba bence hiç girişmeyelim eve.
Aa, doğru söylüyorsun. Biz seni aramaktan yorulduk. Artık eve gidelim. Gezemeyeceğiz bugün.
Ama ben hiç görmedim.
Tamam neyse, Nisa için katlanacağız artık. Yorulduk morulduk demiyoruz. Nisa'yı bulduk ya. Bugün çok gezelim. Boş ver, Nisa'yı bulduk artık.
Ya Allah.
Gezmek ne? Bugün sabaha kadar gezeceğiz. Nisa'yı bulduk. Ne oldu? Ne oldu?
Baba!
Oh.
Minecraft geliyor.
Kim?
Evet.
Kim? Minecraft mı?
Evet.
Aa, Minecraft geldi diyorlar.
Minecraft polisi geldi baba.
Aa, bu kapıyı iten. Nisa, bu kapıyı iten Minecraft mı?
Evet.
Ne kadar güçlüymüş. Azra tutun, Melisa tutun. Ben bir şey bulacağım. Aa, bir sürü oyuncak koymuşsunuz buraya. Dağıtmışsınız ya.
Baba oynayalım.
Şunları koyalım.
Baba hayır.
Tutun. Oyuncakları kapının önüne koyun. Ağırlık yapsın. Koy koy. Atın hepsini. Oyuncakların hepsini atın. Kapının önüne. Yığın oraya. Yığ yığ yığ. Nisa hepsini hepsini.
Baba kapıyı açıyor.
Kapıyı açın. Kapıyı tutun. Nisa, Melisa, Azra kapıyı tutun. Minecraft. Aa, Minecraft. Ne kadar güçlü bu. Aa, böyle olmayacak. Aa, kapıyı açıyor.
Baba açıyor.
Aa, tutun, kapıyı açıyor.
Baba kapıyı açıyor.
Aa, görüyorum sanki.
Baba kapıyı açıyor.
Açıyor, bakacağım dur. Aa, çok güçlü, ne kadar güçlü. Minecraft tekliyor.
Baba itekliyor.
İtekliyor, itekliyor. Aa, ben de itekliyorum ama. Aa, burada. Aa, bakıyorum. Aa, hangisi bu? O Minecraft. Arkadaşlar.
Baba.
Ay, 3 dediğim zaman.
Baba polis Minecraft.
Hayır, biz buna baş edemeyiz. Biz buna baş edemeyiz. Kapıyı çok güçlü itiyor.
Baba tutamıyorum kapıyı.
Ah, tutamıyorum diyor.
Bırakalım.
Nisa dayanamıyor.
Evet.
Aa, bakıyorum bir saniye, son kez. Yok yok, biz buna baş edemeyiz. Kapıyı bırakıp kaçıyoruz. İçeride yakalayacağız. Salona koşuyoruz.
3, 1.
1, 2, 3. Koş. Salona koşun. O geliyor. Geliyor. Kaçın. Geliyor geliyor. Gir içeri gir. Buraya geliyor. Nisa kapıyı tutun. Kapıyı kilitleyin. Kapının kilidi.
Kilidi yok. Kilidi yok.
Kapının kilidi. Kapının kilidi yok.
Baba geliyor.
Geliyor mu? Geliyor mu? Dur bakayım.
Evet. Evet baba baksana.
Ya ben göremedim. Ben göremiyorum. Hani kapının altında mı? Nerede?
Baba bak orada. Geliyor.
Kapının altında mı? Nerede?
Evet. Baba kapının orada. Kapının önünde.
Koridorda mı?
Evet.
Aa, gördüm. Gördüm, orada orada. Aa, bu tarafa doğru geliyor. Gelsin.
Geliyor.
Aa, yaklaştı, iyice yaklaştı.
Baba. Önüne geldi.
Aa, camın dibinde şu anda. Yakalayacağız. Ama yakalayacağız, tamam mı?
Baba nasıl yakalayacağız?
Yakalayacağız.
Evet.
Durun, plan yapıyorum şimdi. Nasıl yakalayacağız? Buldum buldum. Nisa nasıl yakalayacağız biliyor musunuz? Pasta var ya, pasta.
Evet.
Pastayı yakacağız. Önüne koyacağız. Pastayı üflerken biz de onu yakalayacağız. Nasıl? Evet, Minecraft'ı bu şekilde yakalayacağız.
Evet. Evet.
Aa, bu tarafa mı bakıyor? Orada mı hala?
Baba bir saniye bakıyorum.
Orada orada sanki. Aa, gitmiş.
Ay baba dibinde.
Nerede dibinde? Gitmiş.
Dibinde.
Gitmiş be. Hani yok yok.
Baba ne gitmesi orada şapkası gözüküyor.
Hayır, ben göremiyorum.
Evet.
Bir saniye bakacağım.
Evet baba şapkası var.
Aa, orada mı?
Evet.
Tamam, şimdi pastayı yakıyoruz. Üflerken yakalayacağız onu, tamam mı?
Pasta nerede?
Pasta nerede?
Orada. Baba yanındaymış.
Aa, pasta burada. Pastayı buldum.
Pastayı buldum, yakacağız şimdi. Önüne uzatacağım. Tam üflerken ne yapacağız? Yakalayacağız onu.
Evet.
Minecraft'ı yakalayacağız.
Evet.
Hazır mıyız? Mumu yaktım, mumu yaktım. Hazır. Üfleyebilir.
Aa baba kapıyı zorluyor.
Nasıl kapıyı zorluyor? Aa, kapıyı açıyor.
Bana açmaya çalışıyor.
Aa, kapıyı açmaya çalışıyor.
Evet baba.
Oh hayır, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Pastayı görünce heyecanlandı. Aa, pastayı görünce heyecanlandı o. Evet.
Pastayı bırakıp kaçalım. Yok.
Hayır, yok yok, yakalayacağım. Benim planım yakalamak. Minecraft'ı yakalayacağım.
Evet.
Kim olduğunu anlamam lazım. Onu bulacağım kim olduğunu.
İçinde biri var.
O kapıyı nasıl vuruyor? Melisa, evet Azra sen kenarda duracaksın. Melisa sen kapının kulpunu tut. Nisa sen de orada dur. Nisa senin yerin güzel. Pastayı şimdi uzatacağız. O tarafa doğru.
Baba kapıyı açmaya çalışıyor.
Ne oldu? Aa, o açıyor. Açabilir mi?
Baba açıyordu.
Kapıyı açabilir mi? Açıyor diyor. O açıyor diyor Azra.
Baba bence de açar.
Tamam tamam.
Ben.
Tamam, ben pastayı uzatacağım şimdi. Durun bir saniye. Melisa ben sana 3 dediğim zaman şeyi açıyorsun. Ne o? Kapıyı açıyorsun, tamam mı? Nisa sen kenarda dur. Melisa 3 dediğim zaman açıyorsun.
Tamam.
1, 2, 3 aç.
Evet. 3.
Ha, orada. Orada görüyorum.
Evet baba.
Minecraft. Minecraft üfle. Ha, şuna bakar mısın? Gözü mavi. O gözü mavi. Dur bırakıyorum ya.
Evet baba.
Üflemiyor, bırakıyorum buraya. Al Minecraft, bıraktım.
Evet anladı baba.
Aa, almadı.
Almadı.
Pastayı bıraktım, almadı. Üflemiyor da, mum sönecek.
Evet.
Ya üfle şu pastayı, al git evimizden.
Baba üflemiyor.
O almıyor da, üflemiyor da, gitmiyor da.
Baba mumu sönmek üzere.
Mum sönecek, hadi üfle de git. Almadı. Niye almıyorsun? Minecraft polisi. Minecraft polisi, al şu pastayı git. O ne yapıyor, dur. Aa, alacak alacak.
Hadi.
Alacak onu.
Baba mum sönüyor. Baba içeri girmeye çalışıyor.
Hayır hayır Azra. Azra Melisa'ya yardım et. Sakın içeri almayın. Hadi pastayı al git işte. Bıraktık pastayı sana. Niye almıyorsun?
Ya. Hadi.
Ya almak da istemiyor. Anlamadım ki nasıl bir Minecraft polisi bu.
Hadi. Nasıl bir beyin?
Ne istiyor ya? Başka bir şey mi istiyor acaba?
Bizi duydu mu ki?
Ya duymuş olabilir.
Hakikaten.
Doğru söylüyorsun Azra. Bizi duymuş olabilir. Almıyor ya.
Baba çıldırdı. Baba çıldırdı.
Ne çıldırdı? Aa ne yapıyor bu? Aa ne yapıyor? Şuna bakar mısınız?
Baba delirdi.
Kapıyı açmadınız diye sinirlendi. Çok sinirlendi.
Evet.
Aa delirdi.
Baba.
Kapıyı açmadınız diye.
Baba o çılgınca dans ediyor.
Hayır, hayır Melisa, Azra, siz kapıyı bırakmıyorsunuz diye.
Evet baba.
Çok sinirlendi Nisa. Sen de orada görüyor, çok sinirleniyor. Yol vermiyorsunuz ya. Hayır, içeri giremezsin.
Giremezsin.
Ah, pastayı alacak.
Evet. Açalım mı? Çok güçlü itiyor.
Hayır, sakın açmayın.
Evet açalım bence.
Hayır, hayır, sakın, sakın, sakın Nisa, sakın açmıyoruz. O çıldırdı. Şuna bakar mısın? Ne kadar sinirlendi bu. Hey Minecraft.
Baba.
Ne oldu?
Aldı. Pastayı aldı.
Nasıl?
Pastayı aldı.
Aa, itin, kapıyı itin. İçeri giriyor. İçeri giriyor. Kapıyı örtün. Almak yok. Seni içeri alamayız.
Evet.
Pastayı da aldın. Daha ne istiyorsun? Aa, bir saniye, ne oldu? Gidiyor gibi. Nisa gidiyor gibi.
Kayboluyor. Baba kayboluyor. Baba gidiyor gibi.
Aa, Baba gidiyor mu?
Herhalde baba. Baba gidiyor. Baba bir bakalım mı?
Bakalım, açın kapıyı. Bakıyoruz, kapıdan bakacağız. Nereye gitti o? Hadi bakalım. Bakalım, yürü yürü.
Hadi bakalım.
Yürüyün bakacağız. Melisa, Azra neredesiniz? Ya bizi niye yalnız bırakıyorsunuz?
Buradayız. Baba.
Gelin. O nerede?
Gidiyor.
O gidiyor. O pastayı almış.
Gidiyor. Baba pastayı da koymuş omzuna.
Omzunda. Evet omzunda gördüm gördüm. Bak orada. Aa, şuna bakar mısın?
Baba bak.
O götürüyor.
Gidiyor.
Ha, nasıl gidiyor? Pastayı da aldı.
Baba kapıyı kapatalım.
Kapıyı. Doğru söylüyorsunuz.
Evet baba.
Kapıyı kapatın. Kapıyı kapatın.
Telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaç. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Kaç kaç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, bağırıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarja taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba?
Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım. Sesi var, kendi yok. Nerede bu ya? Oo, gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa, buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet, güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Ay, neyin sesi geliyor? Aa, evin içinde. Allah Allah, mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa, inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa, mutfak burası herhalde. Burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa, babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi.